Selamünaleyküm arkadaşlar. İtalyanların mutfaklarından eksik etmediği, Türk mutfağında da yer bulmuş makarnalarda, salatalarda ve sandviçlerde kullanılan pesto sos tarifinin yapımıyla alakalı merak ettiğiniz bütün soruların cevabını bu videoda bulabilirsiniz. İki tane sandviç için bir pesto sos örnekleyeceğim. Bir diş sarımsağı, bir fiske tuzla döveceğim. Arkadaşlar bu arada pesto İtalyanca'da dövmek, ezmek anlamına gelir. O yüzden böyle havanda ezerek yapmak gerekiyor. Bu tava neden geldi? Çünkü çam fıstığını bir avuç aldım. Biraz çok kullandım ben arkadaşlar. Onu bir çıtırdan kavuruyor olmam gerekiyor. İstersen fındık da kullanabilirsin, ceviz de kullanabilirsin. Bir hayli yakışıyor. Şöyle hafiften kavurduğum fıstıkları sarımsağın üzerine ekleyip pestolamaya devam ediyorum. Yani dövüp ezmeye devam ediyorum. Gayet pürüzsüz bir şekilde ezdim. Sırada fesleğen var. Bir bağ fesleğen kullanacağım. İki tane sandviçe yeterli gelecektir. Güzelce yıkadım ve sadece yapraklarını kullanıyor olacağım. Sapları asla olmuyor arkadaşlarım. İsterseniz blenderda da uygulama yapabilirsiniz. İşiniz çok daha kolay olacaktır. Lakin lezzetin açığa çıkabilmesi için dövmekte fayda var. üç yemek kaşığı cıvık yağ ekledim. iki adet sandviç için bir bağ fesleğene bu ölçüler iyi geliyor arkadaşlar. iki yemek kaşığı da eski kaşar rendeliyorum. Aslında parmesan peynirini rendelerler. Ama biz eski kaşar peyniriyle de aynı lezzeti, hatta kaidesiyle daha güzel bir lezzeti elde edebiliriz. Onu da karıştırıyorum. İşte sana hazır. Ve böyle bir sandviç ekmeği kullanıyorum. Sandviç ekmeği için de böyle çapata ekmeği diyorlar. Daha çapata mı doğru diyememiş olabilirim. E, o ekmeği böyle kızartıyorsun. Sıcacık ekmeğe sosu sürüyorsun. Kurutulmuş domatesle tamamlıyorsun. Ben kurutulmuş domates koymadım. Halbuki koymalıydım. Ki dolabımda var bu arada, unuttum. Ve tekrar peynir koyuyorum. Yani işte söylediğim gibi ben eski kaşar kullanıyorum. Beyaz peynir de kullanabilirsin. Tercih senin ve mutlaka roka kullanılmalı. Neden diye sorarsam bunu menüsünde satan bir yer var. Fiyatını söyleyeceğim. Şaşırma. Limon da sıktım. Bir tane şu sandviçe iki yüz lira para istiyor arkadaşlar. Belki daha fazladır şu an. on numara beş yıldız bir lezzet. Umarım beğenirsiniz. Saygılar.